Çocuklar. Allah razı olsun. Duyup gelmişsiniz. Var olun. Ha, beni sakın merak etmeyin. Ben ilaçlarımı falan alırım. Halanın da eli üzerimde eksik olmasın. İyiyim ben, iyiyim.
Kıymet Hanım, olmaz öyle şey. Ya bizim gözümüz arkada kalır, sizi bırakamayız burada.
Olur kızım, olur. Zaten kimsenin yüzüne bakacak halim de yok. E hadi ama uçağı kaçırtacaksınız bana.
Anne, Elif haklı. Seni bu halde hiçbir yere bırakmayız. Hadi.
Yok yavrum, ben sizin de huzurunuzu kaçırmayayım. Ben uçaktan iner inmez Hatay'dan ararım sizi.
Anne konu kapanmıştır. Hatay falan yok. Hadi bizimle geliyorsun. Al eşyalarını hadi.
Oğlum, sen beni affettin o zaman. Bir tanedir benim oğlum, bir tane. Ben de çok pişmanım kahraman. Bak perişan oldum. Pırlanta benim oğlum, pırlanta. Benim oğlum pırlanta, görüyorsun değil mi Elif?
Tamam hadi konuşuruz sonra.
Bir an evvel çıkalım o zaman. Ben de size eşyalarınızı toplamanıza yardım edeyim.
Ya yok, eşyam falan yok kızım. E, Hatay'a döneceğim diye bir paltom var, bir de çantacığım var.
Tamam hadi. Buyurun.
Kahraman.
Ne oldu kızım?
Elif iyi misin?
İyiyim, iyiyim ben. Yok bir şey geçti. Telaş etmeyin sakın, olur mu?
Ya siz ikiniz de delirteceksiniz beni. Bu neyin inadı anlamıyorum. Bak en kısa zamanda seni doktora gösteriyoruz ona göre.
Ya gerçekten yok bir şey. Öğle yemeği yemedik ya, ondan oldu. Şimdi yeriz, bir şey geçer.